Diyor ki Kılıçdaroğlu, incinsen de sözün düzünü diyeceğim. Sana bırak üç bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vermeyi, boyatmak için ayakkabılarımı bile vermem. Yani ana avrat küfretsen bu kadar olmaz. Sen domuz bağcı teröristlerin ortağısın. Net. Cumhur İttifakı'ndaki e, işte biliyorsunuz kimlerin olduğunu, milletvekili yaptılar onları bir de. E, para düşkünü bir siyaset tüccarısın. Mal varlığının kaynağını bir türlü açıklayamıyor. Cehennemin kapılarını milletin üstünde kilitleyen, Türkiye'nin batması ve parçalanması için kurulan plana sadık bir B O P ajanısın. Çok ağır, çok ileri ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun tonunda bayağı solculuk var burada. İlk defa görüyorum. Acayip bir şey yani. Senin beklentin başkaymış. Sen B K'cı değil paracıymışsın. Azerbaycan televizyonuna verdiğin röportaj, röportajda çiftliğini bir buçuk milyon dolara bile satmayacağını söylüyorsun. Peki vatanın ve milletin geleceğini kaç dolara sattın diyor. Bu ülkeyi ben yönetmiş olsam çıkacak tek kriz senin şahsi ekonomik krizin olacak. Şimdi e, bu metnin Kılıçdaroğlu tarafından kendi eliyle yazıldığını da unutmayın. Devam ediyor. Ben yönetmiş olsam mülteciler evine dönmüş, milletin konut sorunu çözülmüş, gençler araba alabilir hale gelmişti. Bugün Rus'un, İngiliz'in, Avrupalıların ve Arapların tapusuna verdiğiniz sahillerimiz ve tatil bölgelerimiz milletimizin olacak. Şu güzel yaz aylarında bütün milletimiz tatilini yapacaktı. on dört Mayıs akşamı efendini aramışsın. Ona ilk turda yüzde kırk dokuz buçukta bıraktın. yüzde elliye tamamlamayın e, demişsin. Sanmo'a yaptıklarınız, o, e, o aldıklarınız yanınıza e, kar kalacak. Burada seçimin dürüst olmadığını e, söylüyor. Nedamet getir. Seçimlerde bu milletin geleceğiyle nasıl oynadınız anlat. Açık bir şekilde, bakın açık bir şekilde seçimin adil ve dürüst yapılmadığını söylüyor. Bu çok önemli. Yukarıda e, Türkiye'deki en kritik noktada neler yapacağını söylüyor. Ve ve bakın altın çiziyorum. Bu söyledikleri yenilir yutulur cinsten değil. Bunların hiçbirinin peşinden koşmadı ne Özgür ne Ekrem. Benim tezim tekrar doğrulanıyor. Ben diyorum ki Kılıçdaroğlu ya da bir başkası seçimi ilk turda yüzde yüz kazanıyordu. Şimdi çok geç kalınmış bir şekilde bunları anlatıyor. Sözüm ona milliyetçiymişim. Sermaye sevdalısı, kurulan hain planın sadık yamağısın. Hadi yüreğin yeter. Efendilerinden izin alabilirsen yarın Sinan Ateş davasına gel. Katledilen milliyetçi bir vatan evladının hakkına sahip çık. Göreyim yüreğin kaç okka. Ve onları tam içeriden vuruyor. Çünkü Bahçeli'nin sinir ucu burası. Bir ülkücü eğer Sinan Ateş yanında e, yer alırsa namlunun ucunda olacağını biliyor. O kadar da yemiyor. Hepinizin milliyetçiliği benim vatan sevgimin zekatı kadar yoktur diyor. Hepinizin dediği kim? Meral Akşener. Hepinizin dediği kim? Sinan Oğan. Hepinizin dediği kim? E, Devlet Bahçeli. Hepinizin dediği kim? Erdoğan. Ve belki ve belki de Ümit Özdağ da katmış olabilir, bilmiyorum.
Sizin benden tek fazlanız tapularınızın ve banka hesaplarınızdır diyor. Tapularınız ve banka hesaplarınız diyor ama şüphen olmasın, kurduğunuz planı başınıza geçireceğim diyor. İşte bu son satır çok kritik. Bu mesaj Özgür'ün ve Ekrem'in e, kurultayda ne olacağı konusunda e, durumlarını ortaya koymuş oluyor. Yani benim öteden beri söylediğim Kemal Kılıçdaroğlu arkasından kurulan bütün tuzakları bence çok geç e, tahlil etti ya da tahlil ettiyse bile zamanında kendisine fazla güvendi. Şu açık, masasındaki Meral Akşener'in e, altılı masaya sadık kalacağı e, gibi bir e, şeye kapılmak, duyguya kapılmak ya da zaten başka şansı yok demek onun sonunu getirdi. Şimdi, şimdi ben görüyorum ki kurultayda C H P kurultayı çok kanlı geçecek ve Türkiye'yi bambaşka bir seçime götürecek. Erken seçime falan gidebilir Türkiye. Çünkü ben kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'nun evine her gün ziyaret edip aşındıranların ofisini kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu istesin ya da istemesin Özgür'ü devireceğini düşünüyorum. Çok kritik bir şey var. Çünkü Özgür'ün devrilmesi konusunda Kılıçdaroğlu ve Ekrem yan yana durabilir. Genel Başkan gitti. Ben e, Ekrem'in genel başkan adayının e, aslında Gökhan olduğunu düşünüyorum. Fakat Gökhan da çok güçlü, e, egosu yüksek bir adam olduğu için e, Ekrem korkabilir. Ulan bu Gökhan elimden çıkarsa ne olur diye. Gökhan Ekrem e, Özgür gibi değil. Entelektüeldir. Kafası son derece çalışır ve yani e, şeyi mahvedebilir. E, neden o? Ekrem'i mahvedebilir. Ama şöyle bir anlaşma da yapabilir. Ekrem ben, bana burada bulaşma, ben de seni Cumhurbaşkanı yapacağım diyebilir. Zaten öyle görülüyor. İşin bir cephesi bu. Ama Özgür buna karşılık önlem almaya çalışıyor. Gücü yeter mi bilmiyorum. Kılıçdaroğlu meselesine görünce Kılıçdaroğlu e, rüşvet dağıtılarak ele geçirilen delegenin çok büyük bir kısmının hiçbir şey elde edemediği için e, pişmanlıkla ona geldiğini e, biliyor ve görüyor. Belediye başkanlarının çoğu, görevde alınanların çoğu Kılıçdaroğlu'nun yanında. Kaçı e, şu anda delege onu bilmiyorum. Ama şu anda görevde olanların pek çoğunun da Kılıçdaroğlu'nun yanında olduğunu biliyorum. Özgür'ü e, son derece e, şeysiz, kıblesiz olduğunu da biliyorum. Ancak başka bir sorun var. Ekrem Türkiye'nin dört bir tarafındaki belediyeleri yönetiyor, yönetiyor. İstanbul'da bir örnek vereceğim. Beykoz Belediyesi kendi başına belediye başkanı tuvalete bile gidemiyor. Bir örnek sadece bu. Bir örnek, tuvalete bile gidemiyor. Kaldı ki Ekrem'in yedi yirmi dört bütün ülkedeki belediye başkanlarına e, diş geçirebilecekleri ne tabii yani bir Zeydan Karalar'a falan bunu yapamaz ama Ankara'ya da bunu yapamaz. İzmir'de de müthiş bir bilek güreşi var. Hepsi de talimatlar yağdırıyor ve hazır olun diyor. Kılıçdaroğlu da diyor ki Özgür seni de E, Ekrem'i de, e, işte şey de, Meral'i de ve daha sonra topunuzu e, şey yapacağım, siyaset sahnesinden sileceğim. Bu olur mu bilmem. Ama şu açık, e, Kılıçdaroğlu'nun önce Uğur Dündar'a zehir zemberek yazdıkları, şimdi Sinan Oğan'a zehir zemberek yazdıkları herkesi böyle bekletiyor. Neden? Ulan Kılıçdaroğlu yeniden başka birimize de hedef alırsa ağır şeyler söyleyecek ve elinde belge var. Örneğin Şaban Sevinç, örneğin Halk T V, Yusuf Yusuflar. Çünkü orada olup bitenleri Türkiye'de en iyi Kılıçdaroğlu biliyor. Bunun gibi medyada Kılıçdaroğlu'na yakın durup sahtekarlık yapanlar var. Onlara da diyor ki dikkat. Bana kendisi söyledi. Şaban dedi, bakın Şaban dedi haddini bilsin. Şaban haddini bilsin. Aksi halde onun için de bir e, metin gelir dedi o zaman. Şimdi bu aslında bütün basın mensupları e, için geçerliydi. Eğer siz eğer siz haysiyetinizi, pardon Ali tamam mı? Böyle yaptım. Eğer siz haysiyetinizi satılır hale getirirseniz, Ekrem'in Ekrem'in e, çantası olursanız hal böyle olur. Ben şu e, üç gün içerisinde Kılıçdaroğlu'na ulaşam, ulaşamadım. Telefon açmıştım. E, bunları soracaktım. Fakat ondan söyleşi istediğim için, o da düşüneceğim dediği için e, belki de düşünmesi bitmediği için telefona çıkmamış olabilir. Bazen oluyor. Belki de yoğundur. Çünkü bunlarla boğuşuyor. Ama konuşmak istiyorum onunla. Çünkü Kılıçdaroğlu kendi aday olsun ya da olmasın, Ekrem, Meral vesaire hakkında söyleyecekleri belirleyici olur. Yani mesela ben size bir akıl yürütme yapayım. Kılıçdaroğlu şunu derse kim hayır der? Bir anda bakın, bir anda Kılıçdaroğlu Türkiye'de herkesin alkışladığı adam olur. Çıksa kurultayda dese ki ben adayım. Şimdiden de söz veriyorum. Türkiye'yi erken seçime ve Cumhurbaşkanlığına götüreceğim ve benim Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş. Bir anda denklem değişir. Bir anda denklem değişir. Türkiye'deki herkes lan der, Özgür zaten bir şeye benzemiyor. Ekrem e, egosuyla delirmiş durumda. Kılıçdaroğlu e, Mansur Bey genel başkan olamayacağı için genel başkan oluyor. Çünkü genel başkan olduğunuz zaman belediye başkanlığı bırakıyorsunuz. Türkiye çözümü Mansur Bey'le koyuyor. Ve dese ki Mansur Bey'le de konuştum, teklifimi yaptım, o da kabul etti. Biz geliyoruz. Arkadaşlar beni genel başkan seçin. Bir sene içerisinde erken seçimi yapalım. Erken seçimde de Mansur Bey Cumhurbaşkanı yapalım. Sonra da ben partiyi kurultaya götüreyim dese ne olur? Türkiye'de herkes Mansur Bey'e dürüst diyor, namuslu diyor, iyi diyor, vatansever diyor. Bu ihtimal var mı? Bence var. Bir şey bilerek söylemiyorum. Ama ben böyle kehanetlerde bulunduğum zaman bunlar genellikle çıkıyor. Dolayısıyla bu da bir kehanet. Çünkü Kılıçdaroğlu şunu diyemez. Ben geleceğim, partiyi alacağım, Cumhurbaşkanı adayı olacağım falan. Bunu diyemez şu anda. Bu kadar e, şey söylediği zaman derler ki on bir kere yenildin, Cumhurbaşkanı adayında da yenildin, işte Türkiye'de e, ben ben diyerek e, Ekrem'in önünü kesti falan. Bunları, bunları püskürtebileceği tek şey Özgür'ün erken seçim istemeyişini eleştirmek, Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olmayacağını, kazanacak ismi şimdiden söyleyeceğini açıklamak olur. Bunu yapacak mıdır? Bana göre yapabilir. Ve o zaman hani siyasette bir daha hayatta şu olmaz dediğiniz şeylerin nasıl olabileceğini görürsünüz. Hele bir de dönüp arka arkaya tokatlar atarsa, başta Sinan Oğan'a, arkadan Meral Akşener'e, arkadan Özgür'e, arkadan Ekrem'e, arkadan e, kendisini siyasi suikast yapanları tokatlayıp bunu söylerse, ben namuslularla yürüyorum bunlar namussuzdu derse kim ne diyecek? Ki bu süreçte Zıp Zıp Ali Mahir'le Gökhan'ın mecliste birbirinin gırtlağına sarıldığını biliyoruz. Neden? İkisi de grup başkan vekili. Biri Özgür'ün adamı, biri Ekrem'in adamı. Hadi e, Gökhan için adamı demeyeyim. Ekrem'le hareket ediyor. Gökhan arkadaşım ve saygın bir isim. O yüzden düzelteyim. Ama öteki adamı. Şimdi buralara böyle bir bakın. Bunların tamamı tükenmiş A K P iktidarının sonrasına hazırlık. Çünkü Özgür A K P'den seçim isteyemiyor. Neyi varsa isteyemiyor. Ekrem zaten isteyemiyor belediye başkanı. Dolayısıyla çok enteresan bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu bilin. Ama Kılıçdaroğlu bu iki açıklamada birinde Uğur Dündar'ı gömdü. Bir daha hiç ayağa kalktığını gördünüz mü? Herifi bitirdi. Bitirdi yani. Zaten herif bitikti, iyice bitirdi. Şimdi Sinan Oğan'a milletin, bakın Sinan Oğan'a bırak bakanlık bilmem ne falan vermeyi, Sinan Oğan'a millet çay bile vermez. Ben pabucumu vermem diyor. Çıkıp işte ben muhalefet edeceğim bilmem ne. E kime muhalefet edeceksin? Kılıçdaroğlu'na muhalefet edeceksin. Ya Kılıçdaroğlu muhalefet partisinin lideri bile değil. Dolayısıyla Sinan Oğan'a ben yazmıştım birkaç hafta önce. Gelin burada konuşalım diye. E tabi buraya konuşmak, eskiden buraya çıkmak için on takla atıyorlardı. Şimdi başka bir şey oldu. E onu şey yapmadı. Eyvallah. Yine teklifim mesela Bahadır Yenişehirlioğlu'na da vardı. Geleceğim demişti. O da dönmedi. Bazen böyle duruyor şeyler. Ben saklamam WhatsApp yazışmalarında ama tablo biraz da böyle. Yani Türkiye çok enteresan bir yere gidiyor. Kılıçdaroğlu'nun söylediklerine dikkat edin. Kılıçdaroğlu'nun Eylül'deki kurultayda çok radikal açıklamalar yapıp e, örneğin Mansur Bey'le birlikte onu görüyorum. Bir hareket edebilme ihtimali yüksek. Bir şey daha var. E, şeyin İlhan Kesici Bey ve onun gibi olanların e, merkez sağdaki bir geniş e, bloğun Kılıçdaroğlu'na bağ, bağını, e, Kılıçdaroğlu hareket etmeyi e, istediklerini defalarca yinelediğini biliyorum. E, ve bunun gibi pek çok başka belediye başkanı. Bunun içinde Tunç falan da vardır, emin olun. Çünkü Tunç kendi başına bir şey yapamaz. Korkan teki. Ama e, şeye çok öfkeli şimdiki belediye başkanına. E, orada ne yapacağını falan da bilmiyor. Bunların tamamı Bunların tamamı Türkiye'deki Eylül'deki C H P kurultayındaki hesaplaşma Türkiye'nin erken seçim tarihini belirleyecek. Ha bir kehanette daha bulunayım size. Enteresan bir kehanette daha bulunayım. E, bu telefon sürekli çalıyor ama e, din din din. Yani bir şey olmasın. E, benim telefon da çaldı demin ama Recai'ye sürekli mesaj geliyor. O yüzden. E, şunu söylemek istedim. E, Bir anda Bahçeli Bey erken seçim isteyebilir. Bütün bunları görüp. Bakın bunu bir yere yazın. Bunu bir yere yazın. Dolayısıyla Devlet Bahçeli devlete yönelik son görevini erken seçim isteyerek yapabilir. Ve o erken seçim, bakın o erken seçim çok denge bozar. Çünkü erken seçim demek, erken seçim demek belediye başkanlarının görev süresinde istifa edip Cumhurbaşkanı adaylığına geçmeleri demek. Bu riski Ekrem alır mı? Alır bu sefer. Neden? Mecliste çoğunluğu var. Bu e, riski Ankara Belediye Başkanı Mansur Bey alır mı? Alır. Neden? Mecliste çoğunluğu var. Önceden yoktu. Belediye el değiştiriyordu. Bu sefer değiştirmiyor. Dikkat! Dolayısıyla bambaşka bir tablo e, doğacak. Ve Devlet Bey bana göre e, şeyin e, Recep Tayyip Erdoğan'ın sonunu getirecek hamleyi yapacak. Tıpkı Ecevit'in en yakınında bulunan e, kişi e, olarak nasıl görüldüyse bu sefer de Erdoğan'a en büyük desteği veren olarak milletin e, geleceği açısından erken seçim diyecek ve Erdoğan'ı bitirecek. Benim tahminim bu. Bugün mü yarın mı onu bilmem. Ama Devlet Bey'in Erdoğan'la yürümek için ısrar edeceğini zannetmiyorum. Erdoğan'ın pek çok başka arayış meselesi bu.